Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür, hoş bulduk.
Evet, 3 haftalık uzun, dolu dolu güzel bir eğitim aldınız.
Anne olarak hani geldim 3 hafta burada, hani geldiğim, öğrendiğim zaman öğrendiklerimi hayatıma geçirmeye çalıştım. Hayatıma geçirdikçe de hani kendimdeki eksikleri gördüm işin açıkçası. Hani evlat yetiştirmede gerçekten bir yerden ilim almamız lazım. Hani bu seminer olabilir, aile içi iletişim olabilir. İnsan tek bir başına evde kendini yetiştiremez, onu öğrendim.
Peki bizi dinleyenlere ne tür önerilerde bulunursunuz?
Bütün annelere buradan gerçekten seslenmek isterim. Hani gelemeyenler, salon bayağı dolu ama daha geri kalan yerlerinde dolması için annelerin evde temizlik bezlerini kenara bırakıp, kumandayı ellerinden kenara bırakıp nasıl hayırlı evlat yetiştirebiliriz derdine düşmemiz lazım. Hele de bu zor zamanda.
Evet, çok güzel söylediniz. Peki eğitimde ayna metaforu vardı. Siz aynaya baktığınızda nasıl bir anne görüyorsunuz?
Şimdi aynaya baktığımda ben kendimi ne kadar iyi hissedersem, ne kadar güçlü olduğumu görürsem evladıma da aynayı tuttuğum zaman o gücü evladımda da görüyorum. O gün burada aynayı tuttuğum zaman mesela evde gittiğim zaman da kendi eksiklerimi kendi kendime sordum. Çocuklarıma baktığım zaman ben iyi bir anne miyim, iyi bir evlat yetiştirebildim mi? Ama bunu kendimi överek değil asla. Çevreden duyduğum duyumlarla inşallah hayırlı bir anne olmaya çalışıyoruz. Duyduğumuz duyumlarla da okuldan aldığım, özellikle Hasan hocamızdan aldığım duyumlarda çok mutlu oldum. Hani iyi bir evlat yetiştirdiğime eminim diye düşünüyorum.